Only one left.
Oha! Oha! Tek kurşunla iki kill be!
Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle belki de gelmiş geçmiş yeni çıkan C S G O'ya en çok benzeyen mobil F P S oyunu The Origin Mission oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten oyun baya baya benziyor ve iyi bir mobil F P S oyunu gibi de duruyor. Şimdiden söylüyorum, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Oyunu her anlamda size oynayıp anlatmaya çalışacağım. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesi için lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi oyunumuza girelim. Evet, şu an oyunumuzun lobisindeyiz. Grafiksel anlamda ilk etapta baktığımız zaman zaten karakter tasarımlarının güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Oyunda maç atmaya geçmeden önce oyundaki bir silahları inceleyelim arkadaşlar. Şöyle envantere tıkladığımız zaman bizim envanterimizde olan silahlar bunlar gençler. C dokuz, C dokuz diyorum lan, C dokuz nereden kaldı? C dokuz bu arada bir M M O R P G oyunu. C S G O'da olan silahların hepsi var arkadaşlar. Şu gördüğünüz A K kırk yedi, bildiğiniz herkesin sık sık kullandığı A K kırk yedinin aynı tasarıma sahip. A U G da aynı şekilde C S G O'daki tasarımın aynısına sahip arkadaşlar. Orada hangi silahlar varsa burada da o silahlar mevcut gençler. Bakın P doksan bile var. Yani istediğiniz silahı oynayabilirsiniz. Bu oyunda da silahlarınıza skinler, kaplamalar koyabiliyorsunuz. İstediğiniz karakter tasarımında oluşturabiliyorsunuz. Aslında oluşturmak değil de var olan tasarımı da kullanabiliyorsunuz. Yani farklı görünüme sahip karakterler satın almanız mümkün arkadaşlar. Burada bakın bende iki tane var. Bir şu karakterim var. Karakter tasarımının ne kadar iyi olduğunu görebilirsiniz. Bu arada Standoff iki gerçekten C S G O'ya benzeyen en iyi oyun olabilirdi. Ama bu oyun tam sürüme çıktıktan sonra gerçekten bu oyun onu geçer gibi mi duruyor? Tabii ki çıkmadan tam olarak bilemeyiz. Şunu söylemem lazım arkadaşlar. Bu oyun şu an kapalı betada. Bu oyunu oynayabilmeniz için Tayland'da V P N'e girmeniz lazım. Yani Tayland üzerinden bir V P N'le oyuna ilk etapta giriş yapmanız lazım. Daha sonra V P N kullanmanıza gerek yok ve İngilizce dil seçeneği de mevcut arkadaşlar. Bir de bu karakterim var. Bu karakterim iyi, diğer karakterim kötü gibi düşünebilirsiniz. Anti terörist ve terörist. Bir de şurada equip dediğimiz zaman üzerimizde ne giyersek bunu görebileceğiniz bir ekran da mevcut arkadaşlar. Rank sistemi de var. Şu an hangilerinin kimlerin daha iyi olduğunu bu rank yerinden de görebilirsiniz. Şu abimizin karakteri de silahındaki kaplama da buymuş bakın. Bu neymiş? Lan hepiniz bunu göster bakalım bir. Herkes aynı karakterimi aldı oğlum, yoksa en üst karakter bu mu? Ha, bununki farklıymış bak en azından. Neyse, lafı uzatmadan şu oynayacağımız modlara, haritalara da bir bakalım. Şu an için Maya, Nordic Town ve Resort var. C S G O'daki haritalar bu oyunda da var arkadaşlar. Bazı gameplay videolarını incelediğim zaman Hatta Dust, biliyorsunuz ki C S G O'nun en popüler haritalarından biri Dust iki. Bu oyunda da var. Bakın Team Arena, Casual Demolition, Demolition Contest, Endgame, Score Battle, bunların hepsi mevcut. Biz şöyle rastgele bir oyuna girelim gençler. Bir bakalım ya, bu oyunu neden bu kadar övüyorum veya neden bu oyunu bu kadar beğendim bilmiyorum. Tabii ki siz oyunu beğenmeyebilirsiniz ama görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ve lütfen videonun en azından bir beş altı dakikasını izleyin. Benim yararıma bir şey yapın arkadaşlar lütfen. Şu an Team Arena modunda ben ne alsam ki? İlk A W P ile oynayayım mı? İlk bakın hemen bir sniper ile oynayalım arkadaşlar. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Bakın S M G ekipmanlar, ben zaten bunları almışım. Hemen bir çıkayım. Şöyle, oo, oo. Bak bak şimdi şöyle izle. Mükemmel. Tabii ki şu an test ve farklı serverda olduğumuz için ping girmesi gerçekten olası. Ama bu an, şu an bile ne kadar C S G O'ya benzediğini görüyorsunuz değil mi? Bak. Öldürme, öldürme. Mükemmel. Öldürdüm mü geldim üzerine tam olarak anlamıyorum. Ping gerçekten fazla etkiliyor. Öldüm. Gerçekten öldüm. Hemen bir aynen buna geçelim hadi. Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika. Bakın dürbünü açıyorum. Burası bile C S G O'nun aynısı ya. Tabii oyuna birazcık elinizin alışması lazım. Çünkü oyunun diğer mobil F P S oyunlarına göre bu palet dengesi de biraz farklı. O yüzden C S G O'ya da çok benzettim. Biliyorsunuz C S G O'da aim almak da çok zordur. Bu oyunda da aim almak çok zor. Karşınıza botlar da geliyor olabilir. Şu an test serverında olduğumuz için neyin ne olduğu belli olmaz gençler. Bakın şu an otomatik aim alma açık olduğu için, yani aim yardımcısı açık olduğu için ikili düşmanlarda baya baya aim'iniz kaçırılabiliyor. Bakın. Aynı C S G O'daki bıçak atma sahnesi de var. Hatta birini bıçaklayabilirsek. Sesler bile çok aynı ya. Bıçak sesi çok benziyor mesela. Şu pistol dinamiğine bakalım biraz. Gel buraya, gel buraya. Yalnız oyun şu an telefonu baya yoruyor. Gerçekten güçlü bir telefonum olmasına rağmen oyun telefonu yoruyor. Yüksek ihtimal bu iyi optimizasyona sahip olmadığı için şu an gençler. Ve ben altmış F P S en yüksek ayarlarda şu an bu oyunu oynamaya çalışıyorum. Ölelim de farklı bir silaha geçelim. Bir de hafif makineli bir silah kullandık mı? Bunlar kesin bot aga. Bunların başka açıklaması yok. Bu oyunda da yüksek ihtimal auto aim'i kapatıp oynamaya çalışanlar kral olacaktır. Oyun tam sürüme geçerse siz de beğenirseniz ben de bu oyunun serilerini yapmak isterim tabii ki. Lan ne oldu bir anda? Canım zaten azdı. Biz ne alalım hemen? Hemen ne alalım gençler? S M G alalım. S M G şu P doksan'ı bir deneyelim bakalım. P doksan nasıl?
Bu envanter kısmı birazcık şeyden... Aa, kazandık lan. Konuşacağız derken kazandık. Ama galiba bu maçta botlar denk geldi. Bazı maçlarda gerçekten adamlar sizi yerden kaldırmıyor gençler. Size başka envanterde gösterebileceğim çok bir şey yok. En azından şöyle ee, şeyler olduğunu gösterebilirim. Kaplamalar olduğunu gösterebilirim. En az C S G O'daki kaplamalar kadar güzel. Tabii ki oyun popüler olursa daha güzel kaplamalar da gelecektir diye tahmin ediyorum. Bunları beta sürecinde toplarsanız oyunun birçok şeyini denemiş oluyorsunuz. Ama şu an bu benim çok da umurumda. Ben oyuna bakarım gençler. Hadi bir maç daha atalım. En son S M G kullanmadık, ağır makinalı kullanmadık. Onları da kullanalım, denememiş olmayalım. Bir deneyelim en azından. Tekrardan hatırlatıyorum. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şu P doksanla oyunumuza başlayalım hızlı hızlı. Ben şu an için telefonum her ne kadar ısınsa da bir performans kaybı yaşadığımı söyleyemem. S M G'de hiç sekmiyor da. Abi hasar vur en azından be. O kadar geldi ya. C S G O'da da böyle bazen sıkıyorsun sıkıyorsun ölmüyor. Güzel. Böyle tek tek sıkacağım bunda da. Orada, orada bir tane nişancı var. Gördünüz değil mi nişancıyı? Bunda da sniperlar biraz canımızı yakacakmış gibime duruyor. Bizim adam öldürdü onların hepsini ha. Bu sniper nerede? Bir yerden sanki sıkıyorlarmış. Yok böyle bir şey. Hadi bir de şu ağır makinelıyı deneyelim ya. Belki o hoşumuza gider. Ne alalım? M iki yüz kırk dokuz alalım hadi. Negev'de varmış ama M iki yüz kırk dokuzda bir açılışı yapalım. Oo, güzel hasar var lan. Kafasına denk getirdim. Baya baya, aynen kafasına denk getirmişim. Takım arkadaşımı mı öldürdüm ben? Ana, takım arkadaşımı öldürebiliyormuşum. Friendly Fire'a çıkmış. Özür dilerim dostum. Takım arkadaşıma sıktım. Bakın şu paleti bir inceletmek istiyorum size ya. Nasıl, nasıl çıkıyor bak, şuna bak. Her silahın garip garip böyle atış paletleri var. Eğiminizi kafasına almanız lazım. Yani birazcık yukarıya doğru kaydırarak ateş edip aşağıya doğru çekmeye çalışırsanız başarılı olabilirsiniz. Farklı pistoller deneyelim. Tek, hadi tek deneyelim. Bu taramalı tabanca. Taramalı tabancayı şöyle bir deneyelim bakalım. Bu maçı kaybedecek miyiz ya? Yok, şu an yeniyoruz ama. Gel buraya bakalım. Hadi hadi, taramalı tabancamla hepinizi doğrayacağım. Oo, pink girdi. Arkamdan biri sıkıyor. Mükemmel. Pink girdi orada, fark etmişsinizdir. Gençler şu tabancayı kullanmak istiyorum. Bir salar mısınız beni? Ama sizce de C S G O'ya baya benzemiyor mu? Oğlum bu ta- Aa, tek dokuz taramalı değil miydi ya? Bunlardan biri sanki taramalı tabancaydı. Bir dakika. Yo, bu taramıyor. Bu taramalı değilmiş galiba. Mermi kapasitesi yüksek olandı. Çok C S G O'da oynamadığım için. Güzel. Acaba bunu da kafaya... Ananı avradını ne yaptın? <laughs> Adam bir tane vurdu be. Başka şuradan deneyebileceğim tabanca var mı? Hadi çiftliği deneyelim. Çiftli nasıl duruyor? Oo, çiftli çok... Tarayamayacaksın. Abi yok böyle bir şey ya. Adam ta arkadaki sniper vurdu. Gel, gel. Gel buraya. Gel, gel. Gel, gel.
Gel buraya abi, Terminator gibi delir. Anasını ya. Daha o kadar mermiden birini alabildim. Gel buraya gel. Abi şu aim'i kafasına al ya şunun. Gerçekten çıldıracağım ya. Tamam lan, ben de alıyorum abi. Ver abi şunu. Ver A W P'yi, ben de A W P alacağım. Pink'ten A W P ile vurdum mu onu da göremiyorum ki. Yok abi. Benden sniper da olmaz. Benim becerdiğim tek şey ne biliyor musunuz? Şu gençler. Hemen alayım şunu. Ben bence bunu beceriyorum. Bunu da mı beceremiyorum yoksa? Abi takım benim yüzümden yenilmesin lütfen. Skorlar çok yakın. Zaten bu kill'i de aldık mı? Ha, biz kaybetmişiz. Ben yeniyoruz zannettim. Bir maçta kaybedelim canım. Diğer maç yendik. Bakın mesela bu maçta botlar yoktu. Gerçek oyuncular vardı. Zaten skordan da anlamışsınızdır. Ama diğer maçta da aslında öyle aman böyle çok skor farkı yoktu ama farklı bir mod gelse, farklı bir harita seçebilsek güzel. Farklı bir mod oynayabiliyor muyuz şu an? Demolition Context, Casual Demolition. Hadi bunu oynayalım bir de bakalım. Biraz da farklı modları deneyelim. Şu an beta sürecinde olduğu için dümdüz istediğimiz modu oynayabiliyoruz. Bunlardan hangisi rank kasılacak gerçekten bilmiyorum ama oyun benim baya baya C S G O'ya en çok benzettiğim yapımlardan biri oldu. Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Daha fazla beta sürecinde video isterseniz de lütfen ne yapıyorsunuz? Abone olup bomba alalım. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Onu bile unuttum. Ee, flash alalım bir tane. Bir tane smoke alalım. Paramız bitti zaten. A K ile başlıyoruz. Aa, Dust. Bakın işte dediğim Dust iki haritasını değiştirmişler. Evet, şu an herkes başlıyor direkt zaten. Aa, bomba bende kaldı. Ve herkes silahla başlayacak. Smoke alalım. Hepsini aldık. Hadi bakalım.
Now is the time.
Şu an bomba kurmalı bir haritada başlıyoruz. Böyle silahtan tabancaya, pardon bıçaktan tabancaya geçebileceğimiz hızlı bir tuş olsa güzel olur. Çünkü C S G O'da vazgeçilmezlerden biridir o. Hepiniz biliyorsunuz, sürekli olarak o ikisinin arasında geçiş yapılıp durur. Bakın gördüğünüz gibi Dust ikinin aynısı. Ama test sürümü olduğu için tabii ki bazı yükleme problemleri olabiliyor. Ölsene be.
Got one.
Aa, A F K mı bu? Ben bomba... Aa, bomba bende değilmiş. Bomba bende sandım bir an. Bomba bende mi lan yoksa? Aa, bendeymiş ya.
One left. Let's kill him already.
Basılı tutacağım. Gençler beni koruyun. Bomba kuruyorum.
Bomb has been planted.
Alın size C S G O benzeri oyun. C S G O'nun aynısı. Şimdi bu bombayı koruyacağız tabii ki.
Offensive team win.
Ha, kazandık mı lan? Öldünüz mü hepiniz? Gerizekalılar. Neyse, en azından bombayı da kurduk. Güzel sağlam para kazanacağız. A K ile mi? Ben bununla başlayacağım gençler. Bu biraz daha avantajlı oluyor.
This is what we are looking for.
Bomba kurma oyunlarında. Başka da bir şey almayacağım. Şu ikisi arasında geçiş yapabileceğim. Aynen varmış. Lan tuş eklemiş adamlar zaten. Hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorum. Buradan biri çıkıp kafama direkt vurmasın.
Burası da boş. Oğlum bunlar direkt midden mi gidiyorlar? Abi buna bak ya. Aim bile C S G O'daki gibi. İsabetlediğim yere atmıyor.
Only one left.
Mükemmel. Sadece kaç? Bir kişi hayatta kalmış. Only one left. Sadece bir kişi hayatta. Hadi bakalım. Onu da tabancayla vururuz. Belki headshot atarız. Burada mı? Köşede mi?
Offensive team win.
Güzel. Onu da, ben vurmadım mı? Tüh be, ben vurdum zannettim. Sağlam. iki sıfır yeniyoruz şu an. Mükemmel. Bu oyun seriye yapılır ama ya. C S G O Mobil bekleyenler boşuna beklemesin.
Let's go.
Yani bu oyun telif yer mi bilmiyorum ama yiyeceğini zannetmiyorum. Çünkü C S G O'ya benzeyen aslında birçok oyun var. Herkes zaten Dust'a benzer haritada yapıyor. Zannetmiyorum. Herkese açık bir oyun gibi C S G O. Ben yine aynı yerimden gidiyorum. Tabii ki yine hiç kimse yok ama telefonu deli gibi ısındırdı oyun. Bir de yüksek kalitede video kaydetmeye çalıştığımdan da olabilir. Abi nerede bu millet? Bomba bende mi yine? Yok, ben bomba bende değilmiş.
One left. Let's kill him already.
Abi sakın taramaya çalışmayın.
Offensive team win.
Tek tek vurun ve yine kazandık. Sürekli kazanmaya devam ediyoruz. Neyse ben o zaman neye geçeyim artık? Bir A V M, A W P'ye geçeyim. Sürekli A V M diyesim geliyor.
This is what we are looking for.
O bir tane de Deagle alsaydık iyiydi. Deagle'ı hiç denemedik ya. Ben yine buradan gideceğim arkadaş. Burası en iyisi. Şu an elli beş F P S üzerinde. elli dört F P S, iki yüz seksen M S.
Got only one left.
Oha! Oha! Tek kurşunla iki kill be! Oha! Tek kurşunla iki kill. Böyle bir şey yok. Bence mükemmeldi. Bence mükemmeldi be. Şu an aşırı zevk aldım oyundan. Kaç kişi kaldı? üç kişi kaldı. Ben tabii ikisini alınca oyuncu kalmadı, korktular etraf.
Offensive team win.
Mükemmel. Ben mi aldım? Evet. Tabancayla headshot attım. Yani gençler oyun böyle. Ortalama oyunu hepiniz gördünüz. Nasıl buldunuz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese tekrardan buraya kadar sarmadan izlediği için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.